LeetCode Aralık Challenge'ı soru çözümlerinin dördüncü bölümüne, dört Aralık'ın videosunun çözüm, sorusunun çözüm videosuna hoş geldiniz. Bakalım bugünkü sorumuz neymiş? Daha önceki videolarda da bahsettiğim gibi soruları daha önce görmemeye çalışıyorum. O yüzden mesela dünkü video birazcık uzun olmuş. Çünkü belli bir, yani bir noktadan sonra aslında ikinci çözümü yaparken biraz zorlanmışım. Ama böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bakalım. Ee, K factor of an n diyor. N ve K verecekmiş. Bize N'nin öyle bir i olsun ki modu sıfır olsun. Yani bölünebildiği sayılar. Hmm. Bir tane pozitif pozitif mi? Pozitif sayı verecek. Evet. Onun bölenleri arasında K'ıncı olanı dönmemizi istiyor. Mesela on iki için bölenleri bir, iki, üç, dört, altı, on iki. Buradan K üç olduğu için üçüncü bölen de üç. Ee, bunu dönmemizi istiyor. Yani bu soru temelde basit bir soru gibi. Aklımdaki çözümle, yani bu sorunun bütün bölenlerini bulmak dışında bir yolu yok gibi geliyor bana. Çünkü bütün bölenleri bulmazsak nasıl yapacağız ki? Diye varıyor olay. Ha, tabii tek tek bularak gidebiliriz. Ee, yani mesela birden başlayıp bölünüyor mu? Bölünüyorsa bir tane değişkenim olsun, onu artırayım. Ee, o değişkenim K'ya gelince bulduğum sayıyı dönebilirim. Ama onda oradaki olay şu oluyor. Ha, tamam. O, o O N'de çalışan bir çözüm olur. Ama benim aklıma ilk gelen çözüm ondan biraz farklıydı. Şimdi bir sayının bölenleri, e, yani bir sayının böleni şu demek ki aslında bir on ikinin böleni ama zaten bir çarpı on iki olduğu için on iki de on ikinin böleni. Aslında bu bölen çiftlerinin küçük olanı sayının karekökünden daha büyük olamaz. O yüzden biz sayının kareköküne kadar iterate edip bu e, bölen pair'larını toplarsak, bölen ikililerini toplarsak o kökende soruyu çözebiliriz. Bakalım nasıl olacak bu. Şimdi e, bir tane loop döndürelim. For i in range diyelim. E, square root n diyeceğiz.
Yani square root'unu da dahil etmek isteyeceğiz. Range'de, range'de o dahil değil normalde. Artı bir diyelim. Şimdi herhangi bir anda şunu kontrol etmemiz lazım. If n mod i eşittir sıfırsa şimdi bunu al. İ'yi al. Ama n bölü i'yi de al gibi bir şey yapacağız. Ama bunların da sıralı olmasını istiyoruz. Sonra kontrol etmesi kolay olsun diye. O yüzden ee, iki tane liste tutacağım ben. Small factors ve large factors, big factors ee, olsun bunlar. İkisi de boş array olacak en başında. Bakalım. Ee, şimdi burada şey diyeceğiz. Small factors'a bunu ata. At, append et. Diğeri de sıralı olsun istersek, yani istiyoruz da küçükten büyüğe sıralı olmasını istersek şöyle yapmamız lazım. Large factors eşittir n bölü i artı large factors. Şimdi bu çalışır. Burada bir tek bakalım. Bu böyle çalışıyor, çalışıyor, çalışıyor. Hmm. Şöyle yapacağım bir. E, burada şeyi tam kare olan sayılarda atıyorum on altı için dörde geldiğimiz zaman small factor'a dörde atıyoruz. Sonra large factor'a da dörde atıyoruz gibi bir şey oldu. O yüzden large factor'ı ben önce bir hesaplayayım. Bu integer bölmesi, yani sonucu integer olsun diye çift slash'la yapıyoruz. Eğer Python'da böyle bir şey var bilmiyorsanız. Sonra diyeceğiz ki if i large factor'a eşit değilse bunu yap. Bu çok, yani bu küçük bir şey ama bu muhtemelen test case'lerden birinde patlayacaktı. O yüzden bunu ekledim. Sonra da şunu yapıyoruz. If diyoruz k küçüktür ee, small factors'ın uzunluğundan, return small factors k. Ha, değilse else'inde de ne return edeceğiz? Return large factors'tan return edeceğiz bu sefer.
K eksi small factors'ın length. Şimdi bir Sublime açayım göstermek için. Ee, mesela bu on iki için ne yaptık? Onu göstermek istiyorum. on iki için biz bu döngüye başladık. on ikinin karekökü işte yaklaşık ne diyor? iki buçuk falan ediyor. O yüzden sadece sıfır bir de buraya mı girecek? Hmm, bir şey daha nasıl hata mı yaptım diye bakıyorum. Ee, tamam. sıfır bir ve artı bir yaptığımız için karekökün sıfır bir ikiden biraz büyük. O yüzden üçten de biraz büyüğe kadar olduğu için üçe kadar gelecek. sıfır, bir, iki ve üçe bakıyor. Aa, sıfıra bakmaması lazım aslında. Bunun bunu birden başlatayım. Zero division error verecek. Tamam, bir, iki, üç için bu loop'a girecek. Bir de bakıyor. Bir tane small factor array'im olsun benim işte. Şunlar. Şu arkadaşları kopyalayayım şuradan. Şimdi geliyor burada. i bir iken bakıyor. Evet, tam bölünüyor. O yüzden small factors'ı small factors'a bir, large factors'a da on iki koyuyor. Sonra i iki iken iki de tam bölünüyor. Aa, güzel gidiyor. O zaman buna buraya iki, bunun da önüne altı koyuyor. Çünkü burada şöyle yaptık. Önüne ekle dedik. Ee, sonra i üç iken bir daha geliyoruz. Yine aynı şey oluyor. üç bölünüyor mu? Bölünüyor. üçü de alıyor. Sonra önüne de dördü koyuyor. Şimdi K'mız bizim burada mesela verdiği örnekte üç olduğu için üçte length'inden küçük olmadığı için ee, bir large'dan return ediyor. Large'dan da üç eksi üç yani sıfırıncı elemanı, yani bu dördü return etmiş oluyor. Ben bunu bir çalıştırayım kodu. Kod genel olarak temiz duruyor ama bir yerlerde muhtemelen hata yapmışızdır. Hmm. Bu float range'e float veremezsin diyor. Onu integer'a pardon, çevirelim. Bu kötü oldu. Hmm. Niye böyle oldu? Ben bir şurada bunları print ettireyim. Bir şey atladık bir tane ama ne atladık? Ee, Şimdi ilk doğru. Güzel bölmüş. Üçüncü elemanı istiyor. Aa, tamam. Ben indeksler üzerinden düşündüm ama üçüncü elemanı istediği zaman aslında k eksi birinci indeksi istiyor demek bu. O yüzden ee, küçük eşittir deyip burada da k eksi bir diyeceğiz. Ee, diğeri için de mesela dördüncü elemanı isteseydi ikinciye sıfır geçsin istediğimiz için burada da bir tane eksi birimiz olacak. Şu print şimdi sileyim. Bu test case için geçecek ama ben bir de şu binle bir şeyler denemek istiyorum. Büyük bir sayı diye yani bir, bir olay yok da. Hatta K'da benim benim K'm da üç değil de on beş olsun diyeceğim. De o kadar elemanımız yok galiba. Var gerçi. E, bulamazsak eksi bir dönmemiz gerekiyor gibi bir şey mi? Öyle bir şey varmış, tamam. Tamam, bu çalışıyor ama şuraya bir şey yapmamız lazım. Eğer hiç yoksa eksi bir dönelim gibi bir şey olması lazım. Şimdi burada k küçük eşittir small factors'ın uzunluğu ve large factors'ın uzunluğuysa, yani varsa mesela işte on iki için altı verirsek on iki dönecek ama yedi verirsek eksi bir dönmesini istiyoruz. O yüzden ve hiçbir şey bulamadıysa da eksi bir dönsün istiyoruz. Şimdi mesela buna elli verseydik. Tamam. Ben bu kodu bir submit edeyim. Bakayım geçecek mi? Test case'de patlayabilir belki. Patlamadı. Ee, hız olarak çok iyi bir yerde değiliz. Ama aslında kodumuz da fena değil. Bir tek şu bu array concatenation beni gerdi birazcık. Bunun kompleksisinden emin değilim çünkü bu buraya ekstra gereksiz bir kompleksite ekliyor olabilir. Bir de şöyle yapmayı deneyeceğim o yüzden. Ee, bunun sonuna ekleyelim. Hmm, ne diyeceğim? N bölü i o, large factor diye bir şey yapmıştık zaten. Şöyle. N bölü i zaten large factor attığım için large factor atayım buraya.
Şimdi şurada şöyle bir olay oldu. Bu indekse böyle erişmeyeceğim. Tersten erişmem lazım. Yani mesela e, birinci eleman için eksi bire erişmem lazım. E, pardon. Yani bunun sıfıra map ettiği yeri benim eksi bir yapmam lazım. Bunun sıfıra map etmesi şuranın bir olması demek. O zaman eksi k artı len desem sanki çalışır gibi. Bir deneyeyim şunu. Güzel. Çünkü eksi k diye bir şey yok. Ne oldu ya? Biri, birini silmişim. Tamam. Şu eksi k'yı sona taşıyayım. Sabit edeyim. Bakalım bu sefer bu haliyle geçecek mi? Süremiz iyileşmiş mi? Onu da merak ediyorum. Evet, süremiz biraz iyileşmiş. Muhtemelen bu array birleştirme, array concatenation yapıyorduk şurada. O ekstra bir complexity ekliyor oraya. Şu an için o square root n'de çözdük bu soruyu. Ee, aslında yani çok da ekleyecek bir şeyim yok. Hintlere bakayım. Belki başka bir şey söylemiştir. Biz kaçırmışızdır diye. E tamam, bir ile n arasında olacak tabii ki. Ha, sıralı bir liste tut diyor. Biz de zaten yaklaşık olarak onu yaptık. Ki burada kastettiği şey eğer n'e kadar döngü yapmaksa biz daha iyisini yaptık. Bugünlük bu kadar. Bu sefer hızlı bir çözüm oldu. Ama soru böyle katmanlı bir soru da değil. Hani bir de şu açıdan bakalım, şöyle çözelim. Şu an için benim aklıma en azından hiçbir şey gelmiyor. Burada bitirelim bu videoyu da. Bu, bu da dördüncü videomuz oldu. Herkese iyi günler diliyorum. Görüşmek üzere.